Tamam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü konumuz TOKİ'nin 500 bin konut projesi. Bunu normalde biliyorsunuz böyle kayıt yapmıyoruz. Fakat bunu yapmamızın bir sebebi var. Birkaç sebebi var. O da şu. <clears throat> Şu anda ciddi manada TOKİ ile ilgili olarak ne olacak efendim fetvası, birisi şöyle diyor, birisi böyle diyor diye çok efendim farklı görüşler var. Bugün itibarıyla efendim daha farklı görüşler de açıklandı. İster istemez insanların arasında şöyle bir soru geliyor. Hocam niçin aynı konu hakkında birçok farklı soru var? Biliyorsunuz İsmail Ağa'daki hocalar daha önceden beraber çalışıyorlardı. Aynı kökenden geliyorlardı. Efendim diğerleri ayrılıp şura tarafında olunca onların verdiği fetva farklı oldu. İsmail Ağa'nın başta verdiği fetva <clears throat> onlardan farklı oldu. Ama şu an itibariyle, bugün itibariyle de şuradakiler de TOKİ'ye fetva verdiler bugün itibariyle. Peki neden böyle oldu? Bazıları bunu farklı yönlere çekmeye çalıştılar. Efendim dediler ki işte bak görüyor musun İsmail Ağa sarayın arka kapısı oldu. Tabii etkileniyor insanlar. Acaba bu işler siyasi mi? Fetvalar da siyasete göre değişiyor mu demeye başladılar. İster istemez böyle oluşumlar insanların aklında başladı konuşulmaya. Peki bunun perde arkası nedir? Ondan biraz bahsedeceğim ama biz burada bu iki fetvayı da biraz tahlil edeceğiz. Bunun perde arkasını görmeye çalışacağız. Şu haklıdır, şu haksızdırdan ziyade elbette bir görüşümüz var, meylettiğimiz taraf var. Ama belki keşke şöyle demeseydi de böyle deseydi de belki bu ifade tarzını kullanacağız. Fakat şunu biliyorum ki gerek İsmail Ağa'daki gerekse Şura'da bulunan fıkıh kurulundaki gerçekten işin ehli hocalar. Her ikisini de az çok yıllardır, 30 senedir tanıyorum yani. Durumlarını biliyorum. Gerçekten işin ehli olan hocalarımız gerçekten fıkıhta özümsemiş insanlar. Bir kere bunu söyleyelim, bilsin ki kimse farklı yerlere çekmesinler. <clears throat> Bundan seneler evvel de bu TOKİ konusunda gerek İsmail Ağa ve gerekse şu anda Şura'da bulunanlar farklı görüşte idiler.
Yani daha önceden de şu anda İsmail Ağa'nın fetva kurulunda bulunan hoca kardeşimiz de aynı görüşü savunuyordu. Efendim daha ayrılmalar olmadan evvel onların fetva kurullarında da fetva kurulundayken de aynı görüşü söylüyordu. Neydi o görüş? Efendim şu anda zarurete binaen, ihtiyaca binaen, evet yaptığı akitleri, TOKİ'nin şu anki sözleşmelerinin meçhuliyet üzere olması vesaire doğru. Bunlar efendim kabul edilmesi pek uygun değil. Ama zaruret, ihtiyaç diye fıkıhta, usul fıkıhta bir kavram var. Bunun işletilmesi lazım. İhtiyaca binaen bu fetva verilmelidir diye o hoca efendinin daha önceden de bu gibi görüşleri vardı. <clears throat> Hatta efendim bununla ilgili olaraktan o şuradaki hocaların da yıllardır 2022 yılındaki çektiği videolar halen daha kendi sitelerinde, farklı yerlerde TOKİ ile ilgili olan konuları var. Bir kere bunu net olarak anlaştıktan sonra şunu belirteceğiz şimdi. İki efendim görüşü de ele alacağız ve bunları inceleyeceğiz. Tahlil edeceğiz yani. Neden bu kaynaklanıyor bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi <clears throat> ilk olarak TOKİ konusunda İsmail Ağa'nın fetvası. İlk onlar yayınladılar. Ne dediler? Hacet ve zaruret var dediler. Yani bir ihtiyaç var. İhtiyaca binaen yapıyoruz, zarurete binaen yapıyoruz dediler. Zira içinde pek İslami fıkha uymayan efendim olaylar var diye bunu zaten alenen itiraf ettiler. Ve kendi fetvalarında da açıklarken dediler ki bu zarurete binaendir, ihtiyaca binaendir. Ancak fakir olanlar, ihtiyaç sahibi olanlar alabilir diye de bunu özellikle belirttiler. İkincisi bunda bir maslahat vardır dediler. <clears throat> Ümmetin maslahatı. <clears throat> Nasıl? Altın ve dolar yerine TL ile yapılacak dendi. Dolayısıyla buradaki efendim fayda, maslahat şahsi, özel değil ya ülkeye yönelik, topluma yöneliktir dediler. İkinci konu devlet malıdır bu. Özel bir sektöre biz fetva vermiyoruz. Devlet malına veriyoruz. Kamu malıdır bu. Dolayısıyla zararı da, karı da kamuya yöneliktir dediler. O yüzden dolayı birilerine peşkeş çekmek yok. Bunu ifade ettiler. Üçüncü olarak bu ticari maksatla değil. Zira, bakın bu ticari maksatla değil kavramı birazdan üzerine basa basa geleceğim. Zira <clears throat> ticari maksatla olsaydı <clears throat> Şunu derlerdi. Herkes alabilir demediler. Bir kaynar sıcak su getirir misin? Peki ne dediler? <clears throat> Ancak fakir olanlar alabilirler. İhtiyaç sahibi olanlar. Şartlarını sıraladılar. Demek ki bunun altında ne yok? Ticaret maksadı, para kazanmak yok. 20 sene kim kime vermiş bunu? Değil mi? İkincisi de halkı rant sahiplerinin kucağına itmeyelim. Eğer biz buna da fetva vermezsek bu sefer rant sahipleri çok farklı alanlarda gerçekten insanlar da o faizin esas daha çok içine düşmeye başlayacaklar. Bunlardan dolayı. İkinci, diğer bir konuda meçhuliyet. Evet dediler, burada meçhuliyet var. İnkar etmiyorlar ki. Fakat meçhuliyet zaten şuradaki hocalar da beyan edecekler. Kendileri de söylüyorlar. Hem Şafii mezhebinde hem de Hanefilerin bir kısmına göre efendim buna bey'ül isticrar diyorlar. Efendim ileride tayin edilmesine binaen bunu anlatmıştık derslerde farkındaysanız. İşte birisi köyden efendim ekmek alıyor, tüp alıyor. Bu daha sonradan da hasat zamanı bunun parasını veriyor. Efendim ilk alırken orada para yazmıyorlar. Bunun sadece karşılığında işte 5 tane tüp yazıyorlar, 3 tane tüp. O misali anlatmıştık hatırlıyorsanız. Evet, bu Şafii mezhebinde caiz. Çünkü meçhuliyet <clears throat> Hanefiler de diyorlar meçhuliyet mutlak manada akdi ifsada götüren bir şey değildir. Ne zaman meçhuliyet götürür demiştik? Niza çıktığında. Nizanın perde arkasında ne vardı? Teslim ve tesellüme engel olmak vardı. Bunları beyan etmiştik. Şimdi evet diyorlar bunlar meçhuliyet var. Ama meçhuliyet var. Fakat başka mezheplerde bunun da nesi var? Bir çıkar yolu var. Şafii mezhebinde var. Fakat burada şu olay var. TOKİ Sözleşmesi'nde ilk başta diyorlardı ki efendim bunu memur zammına göre yapacağız. Fakat memur zammını baz alarak TOKİ'nin bir yetkisi var. Esas metin öyle. Memur zammına mesela diyelim ki %30 mu? Siyasi iktidar diyor ki bak %30 memur zammı ya, sen bunu kar amaçlı olmadığı için vatandaşa kolaylık yapacaksın, buna %20 yapacaksın. Ve 10 senedir de bu şekilde olduğu söyleniyor. Fakat şöyle bir olay olma ihtimali var. Yahu yarın bir gün efendim birileri kötü niyetli birileri geçer de bunu %30'luk zammı, evet bunu baz alarak daha da arttırma yetkisi var çünkü sözleşmede. Bunu %60'a çıkartırsa ne olacak? Halk böyle bir <clears throat> sıkıntıya girerse bu zarar değil mi? Evet. Böyle bir ihtimal var mı? Var. Onlar da kabul ediyorlar bu meçhuliyeti. Tamam mı?
Ama şu da bir var. Enflasyon oranının ve memur zammının da hasbelkader %50, %60 olma ihtimali de var mı? O da var. Biri meçhuliyetse diğeri de meçhuliyet mi? O da meçhuliyet. Buraya karıştırmayacağız. Bak buradan geçiyoruz. Nereye? Şuradakilerin o konuşma <clears throat> esnasında birkaç başlık, ana başlık aldım. Diyorlar ki sözleşme eski sözleşme. Ne demek bu eski sözleşme? Daha önceki TOKİ'lerde yapılan, bundan efendim işte 2-3 sene evvelki TOKİ olaylarında oradaki hocaların <clears throat> internette var 2022 kayıtlı. Nesi var? Efendim fetvaları var. Biz efendim buna kurul olarak fetva vermiyoruz. Ancak bu içtihadi bir meseledir. Yapana da bir şey demiyoruz. Aynı ifade tarzları bu. Hatta oradaki bir hoca Hüsamettin hocamdan rivayet ederek diyor ki birisi gelmiş ona demiş ki hocam işte nasıl falan. Ya işte biz bir şey demiyoruz ama yapana da bir şey demiyoruz. Yani biz müsaade etmiyoruz ama yapana da bir şey demiyoruz. İçtihadi bir konudur şeklinde ifade tarzını naklediyor. Tamam mı? Hüsamettin hocamın böyle dediğini. Ve kendileri de aynı şekilde fetva kurulu olarak bu içtihadi bir konudur. Biz müsaade etmiyoruz. Ancak şöyle yapabilir insan. İhtiyacı varsa fetva verenlere efendime güvenerek ahiretteki sorumlu onların üzerine atarak yapabilir diye bizatihi kendi kayıtları bulunmakta. Şimdi soru şu. Aklına insanın ister istemez takılan soru. Yahu eski şu anki sözleşmeyle 2022'deki TOKİ sözleşmesi aynı sözleşme. Tamam mı? O zaman bu fetvayı bu şekilde sunuyordunuz. Tamam mı? Şimdi ise şöyle deniliyor. Aynı sözleşme olmasına rağmen asla caiz değil. İnsanlar bunu algılayamıyor. Niye? Diyecek. Ama dün diyordun ki caiz olabilir, içtihadi meseledir diyordun. Şimdi değişen bir şey de yok. Birkaç onarımın dışında. Niçin bunu böyle? Keşke böyle ifade etmeselerdi. Hani dedim ya keşke böyle yapmasalardı diye ben ifade edeceğim dedim. Keşke böyle demeselerdi. Evet biz yine kurul olarak fetva vermiyoruz ama içtihadi meseledir deselerdi, eski fetvalarını aynı devam ettirselerdi belki daha da uygun olacaktı. İnsanların kafası karışmayacaktı. İkincisi, memur zammına itibar ederek zam miktarının TOKİ tarafından belirlenmesi. Az önce konuştuğumuz konu. Böyle bir ihtimal var mı? Evet var. Kaldırılmasını teklif ediyorlar. Doğru mu? Evet çok doğru. Kaldırılmasını biz de istiyoruz. Gerçekten birilerinin eline geçer, farklı yerlere çekilebilir mi? Evet çekilebilir. Kaldırılması elbette gerekir. Bakın bunu zaten kimse tasvip etmiyor. <clears throat> Bir de şöyle diyorlar mesela o kendi videolarında. Maslahat yok diyorlar.
Maslahat yok. Nasıl yok? Az önce dedik altın dolar yerine TL kullanılıyor. Ülkenin menfaati var. Efendim söyleyeyim. Devlet malı, <coughs> kamu malı halkına hizmet edecek. Bunu niye söylüyorum? Şimdi birazdan farklı bir şey söyleyeceğim. Ama yeri geldiği için söyleyeyim. <clears throat> Bakın <clears throat> o ister İsmail Ağa'daki, isterdeki şuradaki hocalarımız yıllardır şu fetvayı veriyorlar. Sigortaya fetva veriyorlar. Sigorta işi nedir? Sigorta arkadaşlar, İslam'da bir akite oturtamıyorsunuz siz bunu. Neden? Verdiğiniz para meçhul, alacağınız hizmet de meçhul. O yüzden her iki grupta ne yapıyorlar? Zorunlu olan sigortaya müsaade ediyorlar. Fakat burada iki taraflı meçhuliyet var. Vereceğiniz para belli mi? Bu ay böyle, bir dahaki yıl farklı, değil mi? Alacağınız hizmet belli mi? Yok, belli değil. Belki hiç hastalanmayacaksınız. Hiç ameliyat olmayacaksınız, değil mi? Emekli olduğunuzda ne kadar alacaksınız o da belli değil. İki taraflı bir meçhuliyet var. Halbuki TOKİ'de ise tek taraflı meçhuliyet. Alacağınız mal belli, ödeyeceğiniz para belli değil. Demek istediğimi anlatabildim mi? Öyle olmasına rağmen sigorta hususunda zorunlu olan sigortaya fetva veriyorlar. Orada Hüsamettin Hocam'ın ben bizatihi kendisinden yıllar evvel aynı meclisteyken duymuş idim. Neydi o konu? <clears throat> Şuydu. Biz sigortaya fetva vermek için kurul olarak toplandığımızda o zamanın yetkilisini aradık. Siz bu sigorta işi ne için yapıyorsunuz? Dedikleri ifade tarzı şu. <clears throat> Hocam biz devlet olarak halkımızın sağlık ihtiyacını gidermek zorundayız. Fakat devlet olarak buna gücümüz yok, yetmiyor. O yüzden halkımızdan destek alıyoruz. Bunun maksadı budur dediğince biz fetva verdik. Anladık ki bu iş ticari maksatla değilmiş dediler. Hüsamettin Hocam bizatihi lafı. Birebir. Şimdi peki meçhuliyet var mı? Hem de iki taraflı meçhuliyet var. Tamam mı? Niza var mı? Ya olabilir. Tartışma olabilir mi? Evet, ne demek niza? Yani bir akit yapıyorsunuz ama iki taraftan birini hak verecek bir ortam yok. Niza bu meçhuliyeti gerektiriyor. Ticari değil. Bakın. TOKİ de ticari değil. Neden? Adam diyor ki şu anda kiralar çok yükseldi. Ben bunu aşağı çekmem lazım. Halkıma bakmam lazım. Ben diyor en fazla bu kadar yapabiliyorum. 20 senede yayıyorum diyor. Dolayısıyla ticari maksatla yapmıyorum, zira zenginlere müsaade etmiyorum diyor. Bakın aynı benzerlik oluştu mu? Oluştu. Bir de ihtiyaç. Sigortaya verirken dediler ki zaruret var şu anda, ihtiyaç var dediler. İhtiyaca binaen verdiler sigortayı. Dediğimi anlatabildim mi?
Otobüs firmalarında. Nedir otobüs firmaları? Mesela bir otobüsünüz var. Tamam mı? Efendim siz gideceksiniz bir otobüs firmasına. Otobüsünüzde işletmeye sunacaksınız. Git gel yapacaksınız şehirler arası. Otobüsünüzü siz kasko sigortası yaptırmak zorundasınız. Bakın oradaki eskiden o hocalarımızın verdiği fetvayı söylüyorum. Evet dediler, o otobüste kasko caizdir dediler. Tamam mı? Neden caizdir? Bakın bu sigortayla bu sigorta arasındaki fark. Kasko isteğe bağlı sigorta. Tamam mı? Buradaki sigorta ise mecburi, zorunlu. Yahu kasko yaptırabilirsiniz diye fetva verdiler. Sebep? Otobüs firmasında çalışmanın başka yolu yok. Burada zaruret var dediler. Ya biri kalkar da derse otobüsçülük yapma kardeşim. Başına silah mı dayıyorlar senin? Git taksicilik yap derse. Tamam mı? Zaruret ihtiyaç oldu mu şimdi? Bak ihtiyaç olunca ne dedik biz buna? Fetva verdik. Değil mi? Kasko olmasına rağmen efendim isteğe bağlı sigorta ve bu otobüs firmalarındaki kaskoya fetva verdiler. Geçelim kredi kartına. Kredi kartına her ikisi de diyorlar ki evet kredi kartı kullanmak doğru değil, uygun değil. Ancak vaktini geçirmemek kaydıyla, faize düşmemek kaydıyla olabilir diyorlar. Ve kullananlar da var. Devam. Şimdi soru şu. Siz efendim vaktini geçirdiğiniz vakitte gecikme zammı ödeyeceğinizi taahhüt ediyor musunuz? Kredi kartı alırken evet ediyorsunuz. Efendim hocam ben asla vaktini geçirmem. Geçirmeyebilirsin ama geçireceğin hasbelkader geçirecek olursan ödeyecek misin? Ödeyeceksin. Neden? Çünkü sen akdi yaparken daha onun altına ben faiz ödemeyi taahhüt ediyorum diye imza atıyorsun. Öyle mi? Peki bu bir ihtimal midir? İhtimaldir. Peki hasbelkader gelelim buraya. Memur zammında efendim işte kötü niyetli kişiler gelir de hasbelkader %30'luk zammını %60'lık olarak yansıtırlar. Bu ihtimal mi? Bu da ihtimal bakın. Bu da ihtimal. Sen bu ihtimaller silsilesine fetva veriyorsun. Tamam mı? Her iki grupta veriyor. Ama velakin şöyle bir durum var. Şimdi birisi kalkar şu soruyu sorarsa. Hocam sen bunların hepsinde İslami bir akit sistemi tam olarak olmadığı halde zarurete ve ihtiyaca binaen fetva verdin de niçin TOKİ'ye de aynı mantıkla fetva vermedin derse ne olacak? Soru burada. Tamam mı? Buna biz ilim ehli için konuşuyorum. Nakl-ı icmali diyorlar yani. Ona benziyor. Ne demek bu? Aynı illet var, aynı hüküm yok yani. Tamam, buraya geçiyorum. <clears throat> Şimdi bugün tabi bu ihtilafın şöyle bir semeresi, güzelliği de oluştu. Yani ben Tebrik de ediyorum o bakanı da, Murat Bey'i de tebrik ediyorum. Hassasiyet sahibi. Aramış, konuşmuş, durumu düzeltmişler. Bugün de efendim Şura'dan açıklama yapıyorlar. Bakan Bey aradı, görüştük, düzelttik. Neyi düzelttik? Efendime söyleyeyim. Orada memur zammına göre efendime söyleyeyim artış olacaktı ya. Oradan demişler ki ya memur zammına göre yapmayalım hocam. Niye? Seyyanen de bazen zam geliyor. Sıkıntıya düşmesin halk. Ne yapalım bunu? Efendim enflasyona göre yapalım demişler. Bakın tamam mı? Enflasyona göre yapalım demişler. Peki dolayısıyla kötü niyetli kişilerin geçme ihtimalini ortadan kaldırmışlar mı? Kaldırmışlar. Tebrik edelim mi? Tebrik ederim. Zaten olması gereken buydu. Bakın bir. İkinci mesele. Efendim mesela hasbelkader başka 20 sene kolay değil. Herkes 20 sene bir yerde oturmaz ki. Değil mi? Adam gitti köye taşındı. Ev boş mu duracak yani? Birisini koydu. Kiracı koyacak tabii. O zaman neydi sözleşmede ne yazıyordu? Hasbelkader birisini meccanen dahi oturtursan TOKİ'nin o akdi feshetme imkanı vardır diyordu. Tamam mı? İhtimali. Şimdi onu da kaldırdılar. Tamam mı? Bu da güzel mi?
Güzel.
Çok güzel. Efendime söyleyeyim. Şimdi bakın bunlar güzel. Ancak konu şu. Şura'dan fetva açıklarken dediler ki efendim burada asla caiz değildir. Neden caiz değildir? Çünkü bir, burada meçhuliyet var. Memur maaş zammına göre de bağlanmıyor. Oradaki TOKİ'deki kişilerin insafına bırakılmış bu iş dediler. Birinci sıkıntı. İkinci sıkıntı efendime söyleyeyim 20 sene herkesin oturması mümkün değil. Taşındığında ev boş kalırsa birisini oraya oturtursan az önce konuştuğumuz konu. TOKİ'nin bunu iptal etme hakkı var. Bu akdi feshetme. İkinci sıkıntı bu. Bir de temerrüt faizi. Hasbelkader sen aidatını ödemekte eksiklik yapar, geciktirme yaparsan temerrüt faizine düşeceksin. Ve şunu da eklediler. Yahu insan bu akta, bu faize göre göre bu akte imza atar mı? Dediler. Dedim anlatabiliyor muyum? Evet. Şimdi ise bugün itibarıyla şunu dediler. Evet biz buna fetva veriyoruz. Peki ne? Neden veriyoruz? Açıklamaları şu. Çünkü dediler biz memur zammından kaynaklan, yani memur zammına göre adapte etmişler diye işi. Kötü niyetli kimseler olurdu. Dolayısıyla halk zarar görürdü ya. Onu kaldırdılar. Nereye bağladılar işi şimdi? Enflasyona bağladılar. Bu düzeldiği için biz buna fetva veriyoruz dediler. Bakın. Peki o düzeldi de temerrüt faizi düzeldi mi? Düzelmedi.
O düzeldi de meçhuliyet kalktı mı? Kalkmadı. Peki şimdi sen niye binaen fetva verdin? Yine meçhuliyet olmasına rağmen, temerrüt faizi olmasına rağmen zarurete binaen, ihtiyaca binaen fetva vermedin mi? Sen de İsmail Ağa'nın fetvasını verdin. Aynısını verdin. Sen de İsmail Ağa'nın fetvasını verdin şimdi. Tamam mı? O da ne diyordu? Hacet ve zaruret ve maslahattan dolayı mecburdur diyordu. Sen ne yaptın şimdi, İsmail Ağa'nın fetvasını verdin aynısını. Peki. Bu ikili ihtilafın güzelliği nerede oldu? Az önce dediğimiz. Bu toplumda çok büyük bir yankı buldu. Bu sefer hükümet, biliyorsunuz hükümetlerin işleyiş sistemi şöyledir. Rüzgar nereye eserse efendim onlar oraya yelken açarlar. Bu anlamda hemen onlar da tepki gösterdiler ve ilgilendiler. Ne güzel oldu. Değil mi? Benim sadece diyeceğim şey şu. Keşke ifade ederken böyle ilk başlarda keskin kılıç gibi o olmaz demeselerdi. Çünkü eskiden öyle demediler. Böyle deyince şu zarar oluştu. Birileri kalkıp o İsmail Ağa yanlış fetva verdi. O İsmail Ağa'dakiler efendim sarayın arka bahçesi oldu. Fetvalar artık siyasi olmaya başladı diye toplumun genelinde internette yıkılıyor etraf. Benim sadece maksadım hocalar arasında böyle bir şey yok. Her ikisinin de gördüğü kendine göre bir maslahat var. Ona binaen bunları söylediler. Ama ilim ehli olmayan insanlar perde arkasını bilmeyince farklı anlamlar yükleyebiliyor. Ben sadece bunları ifade etmek için bunları dillendirdim. Yoksa gerçekten ben şunu biliyorum. Gerek İsmail Ağa'daki efendim fetva hocaları, gerekse şuradakiler çok kıymetli ilim ehli insanlar. İlim cihetten söylüyorum. Devam. Fakat böyle bir şeyi de farklı alanlara çekmek asla doğru değil. Bu zira ümmetin bütünlüğüne zarar verir. Allah cümlemizi rızasında daim eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.